Selam arkadaşlar. Hemen testimizin sorularıyla devam ediyoruz. İki farklı ipin başlangıç noktasındaki yanan uçlarını bir dakikalık yanan uçlarla bilgi veriyor. İpler aynı anda uçlarında yanıp belli bir süre sonra yandıktan sonra kalan kısımlarının uzunluğu x değerinin çarpımı otuz altı bilindiğine göre her iki ipin başlangıç toplamları en fazla ne olabilir? Şimdi ben burada k sürede yandığını düşünelim. Başlangıçta x karem var. Eksi iki k kadar ipim kalmaz mı? Evet, kaldı. Eşittir diyorum. Buradaki kalan ipim de nedir? iki x kare eksi x'ten ben k kadar sürede ne yapacağım? X eksi birlik ipi yakacağım. Şimdi şuradan bir denklem oluşturalım. X kare eksi iki k eşittir iki x kare eksi x. Buradan eksi kx artı k yaptı. Şu ifadelerin hepsini bu tarafa gönderdim. X kare eksi x kare diye gitti. X kare kaldı. Eksi iki k artı iki k diye geldi. Buradan da üç k oldu. Bu durumda o zaman burası üç k. Burayı denklem yaptık ya, yani x kare, hatta x parantezini alalım şöyle. Eksi x parantezini alırsak bir artı kx artı üç k eşittir sıfır. Benim burada şunu diyor. X değerlerin çarpımı, yani c'miz burası değil mi? Evet. A'sı burada gözükmeyen bir. O zaman üç k değerimiz neye eşitmiş? otuz altı. O zaman k değerimiz nedir? on iki. Yerine yazdığımızda x kare eksi on üç x artı otuz altı eşittir sıfır olduğunu biliyoruz. Bana neyi soruyor? İplerin uzunluğu. Yani x'in alabileceği en büyük değer soruyor. Hemen bunun çarpanlarını ayırabiliriz. Çarpımı otuz altı yapan eksi dokuz eksi dört. Toplamları da ne yaptı? on üç yaptı. O zaman benim x değerim ya dokuzdur ya da arkadaşlar dörttür. Ben kim alacağım? dokuz alacağım. Çünkü en fazla istediği için. O zaman dokuzun karesi burada seksen bir yaptı. dokuz yazdım. seksen bir çarpı ikiden yüz altmış iki eksi dokuzdan da burası ne yaptı? yüz elli üç yaptı. Bu iki ipi topladığımızda yüz elli üç artı seksen birden de arkadaşlar iki yüz otuz dört en fazla alabileceği değer dedik. Geldik ikinci soruya. Denklemin gerçel kökleri A kümesi, diğeri de B kümesi oluşturuyormuş. Şimdi şu x'i bir dağıtalım. X kare eşittir x eksi x kare oldu. Hepsini bir tarafa toplayalım. iki x kare eksi x eşittir sıfır. Ben burada x parantezini alırsam iki x eksi bir eşittir sıfırdan. O zaman A kümemiz neyden oluşur? sıfır ve bir bölü ikiden oluşur. Buraları sıfır yapan değer. Şimdi daha sonra buraya geliyorum. Y kare eşittir y eksi y küp oldu. Hepsini bir tarafa toplayalım. Y küple y'yi de diğer tarafa aldık. O zaman y parantezinde burası ne yapacak? Y'nin, hatta şöyle bir düzenleyelim, sonra parantez alalım. Y küp artı y kare eksi y eşittir sıfır. Y parantezini alırsam burası y kare artı y eksi bir eşittir sıfır geldi. Buradan da benim B kümemiz de arkadaşlar. Burayı sıfır yapan değer ya sıfırdır ve buradaki kökler vardır. Şimdi dikkat, benden ne istiyor? B'nin A kümesinden farkını istiyor. Şimdi B'nin kümesinde ya burada sıfır olan değer ya, ya da buradaki köklerimiz var. Doğru mu? Doğru. Şimdi B'nin A'dan farkı bir kez buradaki kökün bir bölü iki gelme olasılığı var mı? Yok. Burada öyle bir olasılığımız yok. O yüzden benim B'nin A'dan farkı zaten sıfır her ikisinde de var. O yüzden bunları siliyorum. B'nin A'dan farkı sadece buradaki köktür. Buradaki köklerdir daha doğrusu. O zaman benim bu elemanları toplamı, yani buradaki kökler toplamımız nedir? Eksi B bölü A'dır. O da nedir arkadaşlar? Eksi bir olarak cevaplandırmış olduk. Geldik üçüncü soruya. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir diyor. Böyle bir denklem vermiş, hangisine eşdeğerdir diyor. Şimdi şu ifadeyi biz kullanacağız. Eğer ki x bir eşittir kök x iki ise o zaman x birin karesi eşittir x iki. Her tarafın karesini alırsam. Daha sonra bunu nerede kullanacağım? Kök çarpımında. Yani x bir çarpı x iki eşittir. C'miz nedir arkadaşlar? A küp. Şimdi ben burada x bir gördüğüm yere değil de x iki gördüğüm yere x birin karesi yazarsam burası da x bir yaptı. A küp oldu. Yani benim bir tane küpüm, pardon bir tane köküm, o zaman x bir değerimiz nedir? A geldi. x iki değerimiz neydi? x birin karesiydi buradan. x bir yerine A yazarsam benim x iki köküm nedir? Diğeri de A kare geldi. Şimdi nereden yola çıkacağım? Bakın burada kocaman bir denklem vermiş kök toplamından. Yani A kare artı A değerimiz eksi B bölü A'dan A kare artı iki A eksi dörde eşit. O zaman bunları karşılıklı sıfırladık. O zaman bunu bu tarafa alalım, bunu da bu tarafa alalım. A değerimiz ne geldi arkadaşlar? dört geldi. Bu durumda benim bir köküm x birim dörde eşit. x ikim de nedir? on altıya eşit. Yerine yazalım. x iki on altı. A değeri dört. dört eksi üç artı dört. Buradan burası bir geldi. Cevabımız ne geldi? yirmi geldi. Hangisine eşdeğerdir diyor. Değerine bakmak lazım şıklara. yirmi yapan değer şöyle bir kontrol ettiğimizde A dediğimiz dörttü. dördün karesi artı dörtten B seçeneği doğru cevap oldu. X ve Y'nin çarpımı sıfır diyor ama toplamları sıfır değil. O zaman ne anlıyorum ben buradan? Bunlardan biri kesinlikle sıfır ama diğeri sıfıra eşit değil. Çünkü toplamları sıfır değilmiş. Şimdi şöyle bir denklem birbirine eşitse ne yapalım? Şuradaki ifadeleri bir karşı tarafa gönderelim. X küp artı x kare eksi x artı y küp artı y kare artı y eşittir sıfır oldu. Şimdi x'leri x, y'leri de y ortak grubunu alırsam, x parantezini alırsam x kare artı x eksi bir Artı burayı da y parantezine alırsam y kare artı y artı bir eşittir sıfır. Şimdi bunlardan bir tanesinin sıfır olduğunu biliyorum ben. O zaman seçeneklerimiz şöyle olur. Yani bu x sıfır olursa komple zaten burası sıfır. O zaman bunun da sıfır olabilmesi için y sıfır olamaz. O zaman buradaki değerim sıfır olacak. Yani y kare artı y artı bir değerim ne olacak? sıfır olacak. Veya diğer seçeneğim ne olur? Y'ye ben sıfır yazarsam bura komple sıfır oldu. Şimdi x e, sıfır olamayacağı için sonucun da sıfır gelmesi için o zaman ya da x kare artı x eksi bir değerimiz sıfır gelecek. İşte bu x ve y'nin alabileceği değerlerdir. Bunların hangisi olabilir diyor. O zaman delta'dan yapmamız lazım. Çünkü çarpanlarını ayıramıyoruz. Şimdi bunun bir deltasını bulalım. Delta eşittir. B değerimiz birdir. birin karesi eksi dört çarpı birden ne yaptı arkadaşlar? Eksi üç yaptı. O zaman bunun deltası eksi üç ise yani bakıyorum eksi üç yani karmaşık sayı gelen bir durumumuz var mı? Çünkü köklerimiz nasıl bulunuyordu? Eksi b kök delta bölü iki a'dan bulunuyordu. Burası artı eksi. Yani burası karmaşık sayı gelecek. O zaman bu durumu almamıza gerek yok. Şıklarda yok. O zaman buraya geldim. Deltamız b'miz birdir. Eksi dört çarpı eksi birdir. O zaman ne yaptı? Deltamız beş geldi. Hemen yerine yazalım. B değerimiz burasıdır. Eksi bir artı kök beş bölü ikidir. Veya eksi bir eksi kök beş bölü ikidir. Buradaki gelebilecek x değerlerimiz. Şıklara bakıyoruz. Hangisi olabilir demiş. Bizim şıkkımızı sağlayan burada A seçeneği vardır diyeceğiz arkadaşlar. Geldik beşinci soruya. Burada x cinsinden bir yazı var. Değer var. A ile çarpılmış ve bunu ifadeyi soruyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle buraya ben bir dikkat edeyim. X kare eşittir a eksi iki a x ise şuradaki ifadem, buradaki ifadem. Ben bu iki a x'i bu tarafa atabilirim. Şöyle atalım. Yani x kare artı iki a x eşittir a oldu. Benim buradaki x değerini bulabilmem için, x değerini bulabilmem için ne yapabiliriz? Buranın bir tam kareye çevirebiliriz. Hocam nasıl tam kareye çevireceğiz? Ne diyeceğim? Ben bu ifadenin yarısının karesidir. Bak, yarısının karesi. iki a'nın yarısı iki yaptı. iki a, pardon iki a'nın yarısı a yaptı. A'nın karesi a kare yaptı. Yani ben karşılıklı a kare eklediğimde buradaki ifadem ne olur? X artı a'nın karesi eşittir a kare artı a olacak. O zaman ben buradaki ifadeye bunu yazdım. A kare artı a gördüğüm yere x artı nedir? A yazabiliriz. Tabii bunu yazdım diyelim. Mesela a kare artı a'ya ben burada x artı a yazdım. Böyle kök içerisinde x artı a'nın karesi. Bunlar gidecek. X artı a, x artı iki a çarpı X karşımıza geldi. Ben bunu dağıttığımda, ben bunu dağıttığımda ne geldi arkadaşlar? iki x kare artı iki a x haline dönüşmüş oldu. Değil mi? O zaman bak buraya dikkat et. Bu eksi iki a x'i buraya aldığında x kare artı iki a x değerimiz neye eşitti? A'ya eşitti. Zaten bizden bunu soruyor. Cevabımız nedir arkadaşlar? A seçeneği gelmiş oldu. altıya burada bir şekil vermiş. A doğal sayısının üç ile bölümünden kalan ifade ediyor diyor. Y değerimiz, buradaki değerimiz üç ile bölümünden kalan iki ise burayı işleyeceğim. bir ise bunu yapacağım. sıfır ise bunu yapacağım. Şimdi çözüm kümesi, yani buraya bir x diyelim bakalım. sekiz olursa sekizimiz üç ile bölümünden kalan nedir arkadaşlar? sekizin ikidir. Yani ben burayı yapacağım. Diyeceğim ki o zaman x kare eksi sekiz eşittir. on altıya geldim. on altının üç ile bölümünden kalan birdir. O zaman buradaki ifadeyi alacağım. iki x eksi on altı. Buna göre bu ifadenin çözüm kümesi nedir diyor. Öncelikle mutlak değer var elimde arkadaşlar. O zaman hemen kalemimizin rengini değiştirdik. bir numara x kare eksi sekiz büyük eşittir sıfır olmak koşuluyla. Yani burası pozitif olarak çıksın. Burası pozitif çıkarsa demek ki benim x kare değerim sekizden nedir? Büyük ve eşit olmak zorunda. O zaman bunu pozitif olarak aldık. X kare eksi sekiz eşittir iki x eksi on altı. Burada iki x ve eksi on altıyı bu tarafa aldım dostlar. iki x artı sekiz eşittir sıfır geldi. Hemen kökler, e, köklerinin durumuna bir bakmamız lazım. Köklerin durumuna. B kare eksi dört A C'den şöyle bir bakalım. E, bunun karesi B kare eksi dört A C'den dört yaptı. Eksi dört çarpı sekizden ne yaptı? Deltamız sıfırdan küçük geldi arkadaşlar. Şimdi deltamız sıfırdan küçük ne demek? Burada karmaşık bir sayı vardır. Karmaşık sayı olacağı için gerçel sayılarda bir çözümü yoktur arkadaşlar burada diyemiyoruz. O zaman iki numaralıya geldik. X kare küçüktür sekiz olsun. Yani burası negatif yapsın. O zaman eksi x kare artı sekiz mutlak değeri ben ne yapıyorum? İçerisi negatifse eksiyle çarpıyorum her tarafı. Burası da iki x eksi on altı. Şu arkadaşları bu tarafa gönderelim bakalım. X kare artı iki x eksi yirmi dört eşittir sıfır geldi. Buraya bakıyorum. Buradan ben bunların köklerini ayırırsam nedir? dörde eksi dörde altı diye ayırırım. Öyle değil mi? O zaman benim burada x eksi dört çarpı x artı altı sıfır gelmeli. O zaman x değerim ya dörttür, x değerim eksi altıdır. Eğer bunu atlarsak yanılırız. Çünkü neden? Karesi de sekizden küçük olmalı. dördün karesi on altı yapar, olmaz. Eksi altının karesi otuz altı yapar, olmaz. Yani biz başlarken bunu kabul ederek başladık. O yüzden buradan arkadaşlar kök falan gelmeyecek. Cevabımız nedir? A seçeneği. Geldik arkadaşlar son sorumuza, yedinci soruya. Örnek bir ve örnek ikide verilmiş bir tane kartımız var. Bu kartı şöyle oynatıyor anladığımız kadarıyla. Mesela Sola doğru bir çekmiş veya sağa doğru bir çekmiş. üç buraya, beş buraya, eksi iki gelmiş. Şimdi sayılan yazılar şekil birde kutunun içinde her defasında oluşan denklem tam kare ifade ettiğinde sıfıra eşitlenmektedir diyor. O zaman C çarpı B bölü A diyor. Tam kare ne demekti arkadaşlar? Unutmayalım bunu. Delta eşittir sıfır olmalı. O zaman ben şu dört kartı aldığımda delta sıfır eşit olacak. Yani dört x kare artı sekiz x artı c eşittir sıfır denkleminin deltası sıfır olmalı. Delta dediğimiz neydi? B'nin karesi, yani sekizin karesi eksi A çarpı C'nin nedir? dört katı eşittir sıfır eşit olmalı. O zaman altmış dört eşittir on altı C'den, bunu otomatikman karşıya attık, anladın sen onu. Her tarafı on altıya böldüm. O zaman C değerimiz ne geldi buradan? dört geldi. Şimdi C değerimiz dört geldi. Bu sefer şurayı alalım. Şu durumu. Bx kare artı dört x artı sekiz. Deltamız sıfır olacak. B'miz dört. dördün karesi eksi dört çarpı B çarpı sekiz eşittir sıfır gelmeli. O zaman buradan sevgili arkadaşım on altı eşittir otuz iki B geldi. Her tarafı otuz ikiye böldüğümde de bir bölü iki eşittir B değerimiz geldi. Yani buradaki B değerime de bir bölü iki dedim. Şimdi B değerimiz bir bölü iki. Sonra şu A B dördü alacağım. Hemen onu da karışmasın, farklı bir renkle yazayım. Kırmızı mavi benim favorim. A x kare artı bir bölü iki x artı dört eşittir sıfır. B'nin karesi bir bölü ikinin karesi yani bir bölü dört eksi dört çarpı a çarpı dört eşittir sıfır. O zaman bir bölü dört eşittir on altı a ise a'yı bulmak demek her tarafı on altıya bölmek demek. Yani bunun da altına on altı yazmak demek. O zaman a değerimiz de buradan ne geldi arkadaşlar? bir bölü altmış dört geldi. O zaman şöyle yerine yazalım. bir bölü altmış dört. dört çarpı bir bölü iki bölü bir bölü altmış dört. Burası ne yaptı? iki yaptı. altmış dördü de ters takla attırdım. altmış dört diye geldi. bir bölü altmış dört yani. iki çarpı altmış dörtten cevabımız yüz yirmi sekiz oldu arkadaşlar. Böylelikle ikinci dereceden denklemlerin sonuna geldik. Eğer bu kitabın devamını gelmesini istiyorsan lütfen yorumlarda belirtir misin? Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.